Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak, Filistinli Bakan Ziyad Ebu Ayn'ın İsrail askerleri tarafından şehit edilmesi üzerine bir taziye mesajı yayınladı. Kamalak, İsrail'in en büyük gücü İslam ülkelerinin parçalanmışlığıdır. Birbirimizle uğraşmayı bırakıp birbirimizle dayanışmayı öğrenmedikçe İsrail'in pervasızlığı daha da artacaktır dedi. Filistinli Bakan Ayn'e Allah'tan rahmet, Filistin halkına başsağlığı dileyen Kamalak, bu menfur cinayetin İsrail'in artan pervasızlığının son örneği olduğunu vurguladı. İslam ülkeleri yöneticilerindeki duyarsızlığın ve İslam dünyasındaki parçalanmışlığın İsrail'i her geçen gün daha da azgınlaştırdığını belirten Kamalak, aynı kirli postallar bütün dünyanın gözleri önünde Mescid-i Aksa'ya basmıştı. Çok geçmedi, şimdi de barışçıl bir gösteride yine bütün dünyanın gözleri önünde Filistinli bir bakan şehit edildi. Filistin'de okulları füzeyle vuran, masum çocukları, kadınları acımasızca katleden bu terörist zihniyet her gün biraz daha alçaklaşıyor, biraz daha pervasızlaşıyor. Bunun en büyük sorumlusu ise İslam ülkelerinin parçalanmışlığı ve işbirlikçi İslam ülkeleri yöneticilerinin duyarsızlığıdır. İsrail terörüne karşı sessiz kalanlar tarih önünde ve insanlık vicdanında hesap vereceklerdir dedi. İsrail'in sözden değil ancak ve ancak güçten anlayacağını tekrar eden Kamalak, laf değil icraat lazım. İsrail, İslam ülkelerinin içine düştüğü kaosu fırsat bilmektedir. Birbirimizle uğraşmayı bırakıp birbirimizle dayanışmayı öğrenmedikçe bu saldırılar devam edecektir. İsrail en büyük gücünü İslam ülkelerinin zafiyetinden almaktadır. Güçlerimizi birbirimize karşı değil, birbirimiz için kullanmalıyız. Filistin barış gücü oluşturmalıyız. Siyonizmin hizmetinde olan ülke ve kuruluşlardan medet beklemek yerine İslam Birliği'ni kurmanın mücadelesini vermeliyiz dedi.